Günaydın. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bir dakika, yapamayacağım galiba. Günaydın. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ee, beni sorarsanız hiç iyi değilim. Çok yorgunum ama bugün video çekmem lazım çünkü yarına hiçbir videom yok. Evet. Ve şey yapmaya karar verdim. Genelde hani iki günümü birden e, şey yapıyorum. Video çekiyorum. Bu sefer tek günümü çekeceğim. Bütün gün ne yaptıysam böyle detaylı detaylı çekeceğim. Bakalım günlük vlog yapabilecek miyim yani? Bir günü bu kadar verimli geçirebiliyor muyum acaba? Yani ben de emin değilim. Az önce söyleyemedim zaten. O kadar verimli geçiremeyeceğim gibi. Neyse, sizi de götürüyorum yanında. Bakalım bugün e, şeye gideceğiz. E, Gülşah Hoca'nın atölyesine gideceğiz. Orada biraz seramik falan yapacak arkadaşlarım. Ben de orada punch yapacağım. Ne alaka? Yani seramik atölyesine gidip punch mı yapacaksın? Ama evde durmak istemiyorum arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Ben de gideceğim oraya. Biraz eğleneceğim yani. Herkes seramik yapıyor. Ben punch yapıyorum. Yani bu da böyle bir iş maalesef. Neyse, bugün e, ortamım değişik olduğu için çok sıkılmayacağım Allah'tan. Hülya teyzenin evine geldik. Normalde biz e, şeye gitmiştik, atölyeye gitmiştik. Atölyede e, workshop yapan insanlar olduğu için biz çok böyle şey sıkıştık oraya, yani bayağı bir sıkıştık. O yüzden orada çok şey yapamadık, rahat edemedik. E, Hülya teyzeciğim de şey dedi, e, hani bize gidebiliriz diye.
Şuna el açacağım.
Böyle yani ani bir kararla Hülya teyzeye geldik. Ben şimdi burada punch yapıyorum. Onlar da seramik yapıyor. Hemen çekeyim size.
Bak. Kanka çekmiyor. Tamam, çok bastırıyor.
Böyle yani küçük bir e, update yaptım size. Şöyle yaptıklarımı da göstereyim. Bunlar hatırlıyorsunuz, daha önce söylemiştim zaten. Meksika deseni kurabiyeler. Onları tamamlayacağım. Siparişimi bitiriyorum yani, toplu siparişimi.
Güzelleştireyim mi? Evet.
Hülya teyzeciğim bize kısır yapmış.
Şu bardaklarımızı kaldıralım.
Kısır partisi oldu şu an.
Vallahi hakikaten kısır partisi oldu.
Yanında şey de var, pasta da var ama bu bayağı bir laktozlu olduğu için şey yapamıyorum. Benim için sadece kısır var.
Oy.
Yanında da soğuk çay.
Öyle.
Şimdi ben Hülya teyzeye numara çizdim. Bu kapı numarası olacak. Ve çizdim. Şimdi keseceğim onu. Seramikten kapı numarası.
Olmuş.
Ama bir e, iyi oldu. Yünler orada kalınca bu böyle elimde hiç almak istemiyordum ama örgü de yok. Bütün günlerim bir şeyde kaldı. Daha doğrusu biz e,
Ben de.
Ben şimdi bunu bitirdim. Böyle oldu. Arka tarafı da böyle gözüküyor. Pufuduk pufuduk. Şimdi içini dolduracağım. Yani içini boyayacağım. Şöyle bir pembe rengim var. Şununla boyayacağım içini. Ben şimdi bunu kazıdım ama ben çok iyi bir YouTuber olduğum için yine çekmedim. Ama siz hani <laughs> siz, siz onu yapmış gibi hayal edin, tamam mı?
Çünkü dedikodu yapıyordu o sırada.
Yani böyle şöyle düzenledim hepsini. Düzenledim ne ya? Kazıdım. Şununla minik minik. Böyle bir Pinterest'ten model bulmuştuk. Ona göre kazıdım, böyle oldu. Bu Hülya teyze bu arada, benim değil.
Yavaş çıkıyor. Yavaş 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 kayıyor.
Kaos, o çok şükür.
Ay, içinden çay poşetleri çıktı.
Ya öyleydi zaten.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Şey, nasıl olmuş?
Çok iyi.
Ciddi maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah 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 maşallah. Birazcık küçük bir çatlaklar var, onlara bakar. Çatlak gibi değil de.
O hallolur. Hallolur o.
Hala. Oo, çok soğuk.
Arkadaşlar ben dün videoyu bitiremedim. Neyse, Allah'tan bugün işim varmış yani video çekecek. Hocanın atölyesine gidip şeyi kuracağım. Ee, bir raf vardı ya hani benim matkabımın gücü yetmemişti. Gidip onu kuracağım şimdi. Ondan önce de dün Hülya teyzelerdeydik ya. Sonra Begüm falan geldi. Oturduk bayağı bir. Ama ben neyi unutmuşum bilmiyorum bakın. Çantamı unutmuşum. En son kameramı da unuttum sandım. Meğerse onu almışım ama çantamı unutmuşum. Şimdi gidip onları da alacağım. <laughs> Nefessiz kaldım çünkü acele ediyorum ya. Of.
Bir şey değil. Ben panjur yapmaktan keyif alıyorum. O şeyleri de yaparım ben sana. Yani ama yokum. E, gelecek hafta yokum. Panjur sıkıntı değil.
Bu kadar yeterli mi?
Hayır hayır. Diğerlerine de hani küçüklere de yapabilirsin balık. Bak şunlara balık konulabilir. Bunlara bile balık konulabilir ortalarına. Çok, çok güzel olur.
Burada birisi bunlardan bir sürü yapmış. Böyle şey, ee, ne denir buna? Çizim bir ismi var mı bu çizimlerin?
Karışıklık. Çini.
Ha, Çini. E, desenler yapmış böyle. Kadın yüzleri falan. Kaşıklık milyon tane yapmış. Onları şimdi sırladık. E, bitmedi gerçi de.
Evet.
Gülşah Hoca da çok mutlu. <laughs> Burada da Ceren var. Ceren stajyer. <laughs> Bunu bir noktada öğretiyoruz şeyi. Burada da kaşıkların devamı var. Burada da şey var. Başkasının yaptığı böyle şey gemili tabaklar. Bunlar da Çiniydi değil mi hocam?
Evet.
Şu Çin değil galiba.
Çini.
Seramik değil mi hocam? Boyamadığımız.
Ha, şu desenli bak.
Hı hı.
Alt yapı seramik gibi. Ama mantık sıra altı dekorlama tekniği ya genel başlıkta Çin'i.
Kaldı mı hocam şu an burada?
Bunlar bu şeyler üstte biraz ıslak olabilir.
Tamam. Keşke bunu yapsaydık.
Şunu çok beğendim ya.
Yani ben gelip yapardım burada.
Bu yeni başlayanlar için herhalde karo yapıyorlar.
Ama bence arayana kadar hocam yetiştiririz yani.
Bunlar bu arada renkli aslında da sır sürünce işte şey oluyor, beyazlıyor böyle. Fırında şeffaf olacaklar. Temu kargolarımız gelmiş, onu açıyorum şimdi. Bu sanırım fırça seti. Evet. Aa, çok güzelmiş.
Buna.
Oha, kaç tane almışız? sekiz yüz elli tane fırça setimiz.
Yarısı benim işte.
Hepimizin ortak seti aslında. Çok güzel fırçalar var.
Aa, aldıkça destek onlara.
Baksanıza. Çok iyiymiş bu. Sırlama fırçaları falan var. Bu da anne, bu senin çini için işe yarayabilir. Bu da annemin çantası. Şu Uniqlo'nun çantalarının şeyi. Temu versiyonu. <laughs> Daha büyüğü. Hani kocamanmış bu arada bu. Sıradakine geçiyorum. Aa, bu da seramik için aldığımız şey. Ne denir buna? Böyle çentik atma aparatları. Birisi böyle şey kesmek için. Aa, ama bu şeymiş ya, normal kesim aletiymiş. İstediğim gibi değilmiş. Bu böyle çentik atmaya yarayan bir alet. Demir. Bu da böyle kesmeye yarayan bir alet. İnce uzun. Bu da böyle üçlü seti yüz elli lira falandı. Bayağı uygundu yani. Ee, bu da diğer fırçaların aynısı. Bu başkası için. Ben yine Begümlere geldim. İnanamazsınız. Seni göstermeyeceğim. <laughs> Ee, Begüm bize bir şey denetiyor. Markayı kapatayım da. Çıtır nohut ve e, bir porsiyonda altı gram bitkisel bazlı protein varmış.
Barbekülü.
Bence iyi yani. Protein barları falan da mesela altı gram falan oluyor bazıları.
Ya bak, yüksek lif, vegan dostu, gluten içermez, yüksek protein. Bir de bir şey daha içermez diyor. Ne demek olduğunu anlamadım. Açıyorum.
<laughs> Aç. Aç, aç, aç.
Barbekü sever misin?
Sevmem.
Barbekülü ama bu. Ben de çok sevmem bu arada.
Olsun, bir şey olmaz.
Ben vermiyorum.
<laughs> Hülya teyzeciğim de burada.
Ha, veririm.
Maşallah bugün o kadar görüştük ki bu hafta. <laughs> Hadi deniyorum. Bir tane. E, bir şey söyleyeyim mi? Nohut bu.
Evet, nohut işte. Güzel mi?
<laughs> Nohut gibi.
Dur ben de deneyeceğim.
Aromalı nohut. Bir şey söyleyeceğim. Acaba biz kandırılıyor olabilir miyiz böyle böyle?
Bence güzel.
Ya güzel nohutu da kavursan böyle oluyor zaten. Nohut ya bir. <laughs>
Kızartıyorsun. Ben de şeylere koyarım dedim. Salatalara.
Ha evet, çok mantıklı.
Salata güzel.
Şey proteinini arttırır.
Hmm, salatalara.
Ben yemeyeceğim daha fazla.
Niye? Beğenmedim.
Evet.
Bence çok iyi.
Evet.
Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Umarım buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Ben biraz arkadaşıma vakit geçireceğim. O yüzden kapatıyorum videoyu. Sizi çok seviyorum. Bay bay.